Van'daki Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı'ndan Time otuz beş olarak yayınımız devam ediyor. Selçuk Belediye Başkanımız Sayın Filiz Ceritoğlu Sengel yanımızda. Sayın Başkan hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Aslında hepimiz hoş geldik.
Evet, evet.
Van'a, İzmir'in, Türkiye'nin bir ucundan bir ucunda iki gündür Van'dayız. Dün sahadaydınız. Hemen şunu sorayım.
Evet.
Vanlılar ne dedi size? Nasıl karşıladı? Van ne diyor başkanım?
Ben dün, e, evet sahadaydık ve Gürpınar ilçesindeydim. E, böyle belediye başkanlarıyla birlikte oraya gittik ve inanılmaz güzel tepkilerle karşılaştık. Aslına bakarsanız biz burada umudu örgütlemeye geldik ama onlar bizi örgütledi daha fazlasıyla.
Evet.
E, inanılmaz güzel tepkiler aldık, çok olumluydu ve artık bir şeylerin değişmesi gerektiğine o kadar ikna olmuşlar ve o kadar bunu istiyorlar ki size bunu anlatmam mümkün değil. E, bunu yaşamak gerekiyordu. Açıkçası böyle gözlerimiz ışıldayarak ayrıldık ilçeden e, ve müthişti. Müthiş izlenimlerdi.
Van umut veriyor.
Müthiş.
Ee, Türkiye'nin batısında aslında hangi sıkıntılar yaşanıyorsa dün biz de sahadaydık.
Hı.
Doğusunda da aynı sıkıntı.
Evet.
Ekonomik sıkıntılar ve tabii insanların demokratik tepkisi var, istekleri var, talepleri var.
Tabii.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni sanki daha çok görmek istiyorlar yanlarında. Bunu hissettiniz mi başkanım?
Yani evet, öyle bir durum var. Tabii ki de daha fazla e, bir arada olmak istiyorlar ve bizim gelmiş olmamız onları çok mutlu etti. Bir de işin şu tarafı var aslına bakarsanız. Düşünsenize biz şu anda belediye başkanlarıyız ve dışarıya çıktık ve Van'a geldik ve Van'da sokakları tek tek gezdik, esnafı tek tek gezdik. Bir sürü gençle, bir sürü çocukla, bir sürü kadınla bir araya geldik. Ve göğsümüzü gere gere gezdik ama şöyle de bir durumu vardı. Çünkü mevcut gidişattan onlar kadar bizler de rahatsızız. Hepimiz rahatsızız ve bir şeylerin değişmesi gerektiğini söylüyoruz. Biz belediye başkanlığı olarak göğsümüzü gere gere dışarıya çıkarken e, iktidardaki partinin milletvekillerinin bile gelemediğini gördük. Yani yirmi yıldan beri bu ülkeyi yöneten iktidar partisi milletvekilleri bizim çıktığımız kadar göğsünü kabarta kabarta dışarıya çıkamıyor ve bunu onlardan duyduk, o halktan duyduk. Evet, bizi daha fazla istiyorlar. Çünkü bizim gerçekten nasıl bir politika güttüğümüzü biliyorlar ve geleceğe umudun Cumhuriyet Halk Partisi'nde olduğunun da çok vakıflar.
Sayın Genel Başkan uyguladığı stratejiyle veya yol haritasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin en düşük oy aldığı bölgelerde düzenliyor.
Evet.
İşte Afyon, Gaziantep, Kayseri örneğinde olduğu gibi şimdi de Van.
Şimdi devam. Hı hı.
Ee, Sayın Başkanım, bu çalıştaylar Bir sinerji yaratıyor mu belediye başkanları?
Hı hı.
İçeride ne yapıyorsunuz başkanım?
Açıkçası bize de sinerji yaratıyor. Hem bir defa bizi de umutlandırıyor. Yani düşük oy almış olduğumuz, şimdiye kadar düşük oy almış olduğumuz yerlerdeki tepkileri gördüğümüz zaman bizim de umudumuz katlanıyor. Ama onun da haricinde şöyle de bir durum var. İçeride ne oluyor diye soruyorsanız eğer, sorunuz buysa, içeride bizler de eğitiliyoruz. Bizler de aynı zamanda birçok bilgiyle donatılıyoruz ve bunların da bize katma değeri yüksek oluyor doğal olarak.
Evet, teşekkür ediyoruz. Yarın devam edecek son günümüz Van'da.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Ee, güzel izlenimlerle ayrılacağız herhalde Sayın Başkanım.
Çok, çok güzel, çok çok güzel izlenimlerle ayrılıyoruz ve, e, kendi ilçelerimize gittiğimiz zaman, e, emin olun ki buradan aldığımız bu güzel enerjiyle orada çok daha hırsla ve çok daha azimle çalışacağız. Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. İzmir Selçuk Belediye Başkanı efendim Filiz Ceritoğlu Sengel. Yayın konuğumuzdu. Bizden ayrılmayın, devam edeceğiz.